Herkese merhabalar, bu benim ilk videom. Ee, ben bu videolarda kitap ku-, e, kurdu diye bir şey yapacaktım adıma ama olmadı. Ee, bu videolarda kitap yapacağım. Ben, e, dün akşam, e, bir tane set geldi, kargo geldi. Tabii koronadan dolayı. Şey, bu arada videolarım çok şey olabilir, e, bilmeyebilir. Mesela dört ayda iki tane gelebilir veya bir tane veya hiçbir tane gelebilir. O kadar çok kitap okuyamıyorum. Ee, şimdi ben bugün sizlere Gezgin Tayfa'ya şey yapacağım. Akşam geldi. Kutusu çok kötü ama içindekiler muhteşem. Şimdi ilk öncelikle bu arada YouTube'la ilgili bir, bir, e, bilgi vermek istiyorum. Ee, YouTube'a, e, benim yaşımda olanlar böyle para falan sanıyorlar ama girebilirsiniz. Parasız YouTube. Böyle, e, on dakika falan, e, çok video çektiğiniz zaman telefon numarası istiyor. Bu yüzden video kısa keseceğim. E, ben bilmediğim için hem zaten kimse izlemeyeceği için. E, bakın şimdi böyle bir kitap. Ben bunu kargodan geldi ve çok kötü paketlemişler. Hiç özenmemişler. Ama içine özenmişler. İçinden böyle bir şey çıktı. Ben sığdıramadım bunu. Sığdırsaydım kitaplara zarar gelirdi. Onlar nasıl sığdırmışsa. Şimdi bunların hepsini okuduktan sonra, e, bunları filan yapıyorsunuz. Bu kitapların hepsini okuduktan sonra. Şöyle. Burada, e, altı karakter var diye biliyorum. Biri şu, diğeri şu, biri şu, diğeri, ay, diğeri şu, diğeri şu. E, bunların isimleri varmış ama bilmiyorum ben şu an. Bakın şu köşede de şöyle bir şey var. on kitap yazıyor. on kitap. Her biri altmış dört sayfa. Ben zaten baktım. Görmedim çünkü burayı. Şimdi böyle altından çıkarıyoruz. Ee, böyle. Bu arada bunu hiç atmayacağım. Çünkü bunu, e, kitapları bitirdikten sonra lazım olacak. Böyle hemen gösteriyorum sizin için. Ben, e, birine akşam başlayacağım. Hepsine sırayla gidiyorsunuz. Hangisi biri diye öğrenmek istiyorsanız üstünde yazıyor zaten. Mesela bir tanesini çıkaralım, biri inceleyelim. Bakın bir yazıyor üstünde. Size, e, yamuk yumuk gözükebilir. Afrika macerası. Şimdi bir tane alalım, kıyaslayalım bunları. Bakın ikisi de çok değişik ve ikisi de çok maceralı. Size, e, ters mi görünüyor bilmiyorum. Ters görünüyorsa şöyle yapayım. E, neyse. İşte şöyle. E, arkadaşlar, e, bu arada burada Türkçe yazıyor. Yanlış görünüyor. Burada pusuladaki şifre yazıyor şu köşede. Burada da Afrika macerası yazıyor. Arkalarında da birer şöyle yazılar var. Hepsinde var arkadaşlar. Ben sadece size iki, bir ve ikiye çıkardım. Evet, bunları köşeye koyalım. Şimdi üçü inceleyelim. Arkadaşlar, e, hepsinin içini göstermem çünkü video yetmez. Ama birini gösterdim. Sonuçta, e, sonlarında filan, e, şeyler de var.
yedi, sekiz. Bu arada ben bunu e, şeyden aldım. Neydi? <laughs> Ne on bir nokta com. Orada kırk T L var, otuz T L, otuz bir T L falan da var. Bunu on sonuncu. İçini de şöyle göstereyim. Ee, bakın eğer alacaksanız şuraya düğüm yapmayın, yoksa bir tane kitabınız ve iki tane kitabınız sığmayabilir. Sonuçta düğüm böyle büyük bir şey ya. Bakın içi böyle. Dışı çok kötü. Bakın. Sanki çok eski bir paket gibi yapmışlar. Ama dün akşam geldi. Bence alın, ben tercih ediyorum. Çok şey yapmıyorum, takmıyorum kafaya. Ee, bakın buradaki karakterlerin hepsi var diye biliyorum. Ben böyle tanıtımını yapacağım. Hepsi altmış dört sayfa. Tekrardan söylüyorum. Hale Eştürk Altay, Hale Eştürk Altay yapmış bunlar. Ee, bence böyle e, hepsinin sonlarında bunlar var. Ben baktım. Daha bakmadım. Böyle içine karıştırmadım. Aa bir dakika, bakın şurada bulmaca var. Eminim diğerlerinde de vardır. Bu arada sesim kötü geliyor mu? Hastayım, özür dilerim. Bakın şöyle şeyler falan var. İçine, içine karıştıralım beraber. Ben de ilk defa karıştırıyorum. Harika bence. Ama böyle resimler falan da var. Ee, karakterler falan var. Ee, yalnız bir şey inanın, e, bu karakterler mutlaka oluyor. Hepsi değişik olduğu için hepsi değişik oldu. Bak mesela bu amca burada var ama diğerlerinde yok. Başka var. Onlarda başka karakter var. Böyle arkadaşlar. Ee, şimdi birden ona kadarlar. Hatta bir tane daha göstereyim. Onu göstermiştim. Onun da sonunu göstereyim. Zaten bir tane kitapla bir tanesi aynıysa bakın bunun sonu da böyle. Bir tane kitapla bir tane kitap aynıysa, aynı settense diğerleri de aynıdır. Sonları böyle. Mesela bakın burada bir tane amca var, görüyorsunuz. Burada yok. Ama bakın e, şurada tam beş karakter var. Sarı saçlı iki tane kız, bir tane e, kırmızı, iki tane de siyah herhalde. Yok, biri kahverengi herhalde arkadaşlar. Evet, onlar olması gerekiyor. Bir de papağan olması gerekiyor. Ama papağan yani çok da şey değil. Bütün hepsinde zaten papağan üstte. Evet. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Ee, şimdi ben de çok merak ediyorum. Hepsinde değişik değişik maceralar var. Uzay macerası bu. Cengiz Dene'nin sırrı bu. Çok güzel gibi görünüyor. Aboçi'nin bir dost harika. Dinozorlar geri mi döndü? Ee, sizin en çok dikkatinizi hangisi çekti? Ee, kim bu yabancılar? Bu arada e, benim e, en sevdiğim renk bu olduğu için bunu favorim yaptım. İnşallah içi de öyledir. Mavi Kelebekler Ülkesi Bosna.
Çin piramitlerinin gizemi okuyamadım. Özür dilerim. Lezzetli festival. Afrika macerası. Pusuladaki şifre. Arkadaşlar e, tekrardan söylüyorum. E, ben kitap videoları çekeceğim. Böyle eğlenceli videolar çekmeyeceğim. E, çünkü benim yaşım artık şey. Bu arada bu kitaplar dört ve üç yaş. Böyle arkasında yazı var. Bunu hemen size okuyayım. Kazanımlar. Özgüven kazanım, hayal gücü gelişir, tarihi bilinci gelişir, sorumlulukları fark eder, iş bölümü yapmayı öğrenir, kelime hazinesi zenginleşir, sözü yazılı ifade gücü gelişir, birlikte hareket etmeyi öğrenir, doğayı ve hayvanları sever korur, paylaşmayı ve yardımlaşmayı öğrenir, fa- farklı yazı karakterleriyle yazılmış yazıları okur, deyim ve atasözlerinin metne katkısını fark eder, eş anlamlı, zıt anlamlı ve eş anlamlı kelimeleri fark eder. Okuduğu anlar metinden hareketi sorular cevaplar. Metindeki gerçek, mecazi ve terim anlamlı sözcükler ayırt eder. Bağlamadan yararlanarak, bir dakika, yararlanarak bilmediği kelimelerin anlamı tahmin eder. Böyle göstereyim ama okumuyor. Ee, şimdi şuradaki bütün karakterler var. Ee, arkadaşlar videoyu kısa kesmek istiyorum çünkü dediğim gibi en başta da numara filan istiyor. Ee, bu yüzden şey yapacağım. Ben daha önce bu video gerçekten bu kargo akşam geldi. Kargo şeylerini falan çöpe attı. Keşke atmasaydım. Gösteriyorum. Zaten hava atmak değil amacım. Size bu kitabı göstermek. Ee, bakın e, bir de içinden şu var arkadaşlar. Bunu mutlaka yapacağım ben. Bu arada bunların sonundaki falan yapmak zorunda değilsiniz. Bunu da yapmak zorunda değilsiniz. Ee, bu da soruları değerlendirme işte. Hani ee, böyle okulda yaparsınız ya. Şu an sekiz dakika e, yedi saniye. Kitaplarımı yerleştiriyorum. Bu arada kitaplarınızı asla şöyle yer değiştirmeyin, böyle yerleştirin ve sırasına göre yerleştirirseniz daha kolay olur. Mesela diyelim binlerde bir dakika bir en altta olmalı. Ee, ben karış karış size gösterdiğim için bulamadım şu an onu. Ay yere düştüler, bir şey olmaz, sorun değil. Ee, hemen bu arada aa, şurada bir şey varmış, hoşuma gitti bu. Benim favori olan değil mi? Evet, favorim olan. Böyle bir yeri bulamıyorum. Bir nerede? Arkadaşlar muhtemelen bir bu. Bakıyorum. Evet, bir bu. Hemen çıkarıyorum. <laughs> Hemen hepsini. Evet. Ee, biri okudum ya arkadaşlar. Bakın hem burada bir yazıyor, hem burada bir yazıyor. Hem de burada yazıyor. Böyle rahatlıkça bulabilirsiniz. Biri okuyorum, ondan sonra iki okuyorum. Böyle sırasına göre gidiyor. Hemen bunu yerleştiriyorum. Mesela ben bir tane göstereyim nasıl yerleştireceğimi.
Şöyle koyuyorsunuz. Bir. Bakın. Şimdi diğerlerini de koyuyorum. Evet arkadaşlar, bütün kitaplarımı yerleştirdim. dokuzdan sonra yerleştirmek zor oluyor. onuncuyu zor yerleştiriyorum ben. Ee, ve bu aralar bu, bunlar böyle açık olsun ve koparmayın. Koparırsanız kapanmaz ama sorun değil. Böyle koparsanız da bakın böyle kapanabiliyor alttan. Neyse boş verin. Bu sonuçta önemli bir şey değil. Bu arada Gezgin Tayfa dört yazıyor. Bu dördüncü ve beşinci sınıfların kitabı. Ben bunu söyleyecektim ama unuttum herhalde. Ve e, en son olarak şu var ya, bakın durun. Şu alt var ya, bunu bunu geçiriyorsunuz. Bu arada açarken dikkat edin ki öğrenebilin e, aç e, kapatmayı da. on dakika oldu bu arada. Videoyu hemen kapatmam lazım. Yoksa şey olur. İnşallah bunları boşuna anlatmamışımdır. Anlamışsınızdır. Hemen şöyle gösteriyorum. Kitabımı köşeye alıyorum veya burada tutsun. İlk öncelikle arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada like atarsanız çok mutlu olurum. Atmak zorunda değilsiniz. Çok uzatmayayım konuyu. Ve bay bay. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum.